Evet arkadaşlar. Bu matbaacı Orhan Tunç abimiz. Bu Kuşçu Hakan Yetiş
La boz yabancı.
Selamünaleyküm.
abimiz. Bu Dürbe bu Durbey abimiz.
Abi güzel çek de YouTube'da da paylaşalım bana.
Bu İstanbul'dan misafirimiz Ali abimiz, İstinyeli lakaplı.
Ali abimiz, İstingel abi.
Bu benim biraderim Abdurrahman Özata. Bu arkada karka Sinan Pola.
Sinan Kara.
Birkaç sefere de bırak başka bak.
Güzel abi, güzel kuş.
Bir konuya değineceğim.
Şimdi burada değinmek istediğimiz konuyu söyleyelim. Matbaacı Orhan abi yanımızda. Bazı kesimler nereden ödül almış, nerede derece yapmış diyenlere gerekli cevabı verecek.
Çok güzel.
Kendisi burada. Ha, konuş
Bu da boz
Ya
Orhan abi.
dumanların dişi bu.
Saadetgil, Azizgil falan e, bir dumanlı diş uçurdum.
sekiz ay bunu uçurdum. sekiz ay çok güzel oynadı.
Birinci oldu Eke Kupası. Dört yaşında dişiydi.
Kutuya soktum onu şimdi girdi tam.
Ay maşallah.
Hatta iddia ettiler bu
Güzel kuş abi.
Bak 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 daha dur.
yavru uçurdular bu yeni doğanlı tornacı Cafer falan.
Sen nereye gittin maşallah?
Benim kuşu yedi mi yedi, çok mukayesesi oldu.
Bak daha şimdi bak.
Aylarca sürdü.
Oradan bu şekilde şimdi bak nereye gidecek.
Fakat eke dişi. Onun yavrularını da rahmetli Nevzat'a üç bin liraya sattım. üç milyona o zaman.
Buradan boyuna falan
Evet.
Kaç senesi abi?
Yahu yirmiden fazla olmuştur.
Tahmini.
Adam her ay ayın on,
doksan dokuz yılları.
Nereye giriyor o kuş? Göremedim. E nereye girdi?
he, ayın on beşinde arardı.
Girdiği yeri göremedim pardon.
girdiği yer neresi? Birinci kata kadar giriyor.
Rahmetli Nevzat benim dönerimi söyleyin geliyorum derdi.
Ha birinci.
Her ay beş yüz beş yüz bana para ödedi.
Yıl.
Aylık üç milyon büyük paraydı ya o zaman.
Maşallah.
Bu da yok. Kuşu eziyorsun abi.
Bu da oynayan kuşumuz,
Maşallah abi. Güzel.
Aydın
yakalayamadık da.
Bunlar nereden gelme?
Ataman'ın kupasında aldım.
Bunlar benim kendi
Evet dayı.
Ondan sonra
Kökleri nereye dayanıyor yani?
Kaç kupam var dayı?
dört tane.
kökleri.
Dört tane birincilik bir de
He, bir,
Bir tanesi Nevşehir,
ikincilik diye biliyorum değil mi?
he, bir Aydın Ataman'a bir dumanlı benek uçurduydum.
bir tanesi Ankara. Bak bak bak.
Onu da kızdım, sattım ona.
Çok güzel abi.
Dumanlar sattım be. on üç tane sat dedim. Ben vermiyordum.
Evet görüyorum.
Bahadır verdi. O kuşlar da iyi kuş.
Maşallah.
Bir videosu daha var.
Yani duyduğunuz arkadaşlar dört tane derecesi var. Doğru mu dayı?
Dur bir dakika, bir dakika.
Bir tane ikincilik.
Ben şimdi uçurmuyorum.
One sen.
Heh, şu
Dur.
Kupaya girmiyorum.
üç tane birincilik.
Buna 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 buna.
Kupaya girmiyorum. Benim oğlan da kızıyor şeyimiz yok diye.
yirmi tane falan yapıyor böyle, on yedi, yirmi tane, yirmi tane yapıyor.
Bu kuş.
Sağ olasın dayı.
Sen de sağ ol. Herkese selam.
Ali abi onu bu- aman Ahmet abi WhatsApp'tan at da.
Gelmiş mi?
Ahmet'e bir tane bu, bu, bu tek.
Bu boz duman ne?
Ha bu boz dumanlı dişi bu.
Biraz da şu piyasada satılan kuşları
Öbürü erkek.
He he anlat.
öyle çekelim.